Esra ile Keşfet kanalıma hoş geldiniz. Nefis bir zeytinyağlı yaprak sarması yapıyorum. Hemen malzemeleri geçecek olursak 2 su bardağı pirincim var. Bu pirinci güzelce yıkadım, nişastasından arındırdım. Kaynar tuzlu suda su soğuyana kadar beklettim. Daha sonra bol bol soğan doğradım. Soğanı bu gördüğünüz pirincin görüntüsünün 2 katı kadar çok doğruyoruz. Çünkü soğanı kavurduğumuz zaman bu incelecek, sönecek ve yarısı kadara düşecek. Böylece birebir pirinç ve soğan ölçüsü elde etmiş olacağız. Şimdi ocağa soğanımı aldım, zeytinyağımı ilave ettim. Soğanımı güzelce yüksek harlı ateşte kavuracağım. Bakın yavaş yavaş artık kendi kendine karamelize olmaya başladı soğan. Hafiften böyle kenarları da kızarmaya başladığı zaman istediğimiz kıvama gelmiş oluyor. Şimdi hemen baharatlarımı ilave etmeye geçiyorum. 4 çay kaşığı kuru nane ekledim. 3 çay kaşığı kadar yeni bahar ve 1 çay kaşığı da toz tarçın ilave ediyorum. Tarçını kontrollü atmakta fayda var. Fazlası damağa hoş gelmeyecektir. Şimdi biraz onları şöyle 5-10 saniye kavurduktan sonra hemen ıslatmış olduğum pirinçlerimi ilave ediyorum. Pirinçlerimi şöyle güzelce karıştırıp harmanladıktan sonra bir yarım limonun tamamını sıkıyorum. Kullandığım pirinç ölçüsünün yarısı kadar, yani 1 su bardağı kadar sıcak su ilave ediyorum ve 1 tatlı kaşığı da şeker. Şöyle bir karıştırdıktan sonra tuzunu da ilave ettikten sonra ağzını kapatıp 5 dakika pişmeye bırakacağım. Kısık ateşte 5 dakika piştikten sonra yarı diri halde olan iç harcım şu anda hazır. İşte tam bu aşamada tadına bakıp istediğiniz baharatlar varsa acı olabilir, karabiber olabilir, kırmızı biber olabilir, damak zevkinize göre ilave edebilirsiniz. Tuzu az geliyorsa tuz ilave edebilirsiniz. Bu kontrolü yapıp eksikleri tamamladıktan sonra kapağını kapatıp bir 10 dakika daha tencerede dinlenmeye bırakıyoruz. Sonra borcama alacağım. Soğuduktan sonra sarma işlemine başlayacağım. İç harcım soğurken yapraklarımı hazırlamaya geçiyorum. Ben salamura yaprağımı kullanacağım. Bunun için taze yaprak da kullanabilirsiniz elbette ki.
Ocağıma tenceremi aldım. İçindeki su kaynadığı zaman kendi göz kararımca yaprağımı içine koyuyorum. İki yüzü de şöyle birer taşım kaynadıktan sonra çevirip kaynattıktan sonra alıyorum. Bu şekilde yaprağım sarmaya hazır hale gelmiş oluyor. Evet, yapraklarımı haşladım. Yapraklar hazır. İç harcım da güzelce soğudu. Şimdi artık yaprakları sarmaya geçiyorum. İç harcınızı isterseniz bol bol da koyabilirsiniz. Zeytinyağlı yaprak sarmasında böyle de tercih edenler oluyor. İsterseniz çok az koyup incecik de sarabilirsiniz. Ben böyle orta yollu sarmayı ve boyutlandırmayı seviyorum. Daha önce yaprak hiç sarmadıysanız her yöntemi deneyebilirsiniz. Böyle elinizde sarma imkanınız olabilir. Dilerseniz tabakta serip deneyebilirsiniz. Hatta poşetle sarma yöntemleri var daha düzgün ve sıkı olması için. Bunları da hangisi sizin elinize daha kolay geliyorsa o şekilde yapıp yapraklarınızı, sarmalarınızı hazırlayabilirsiniz. Yapraklarımın tamamını sardıktan sonra iç harcı hazırladığım tencereyi ben yıkamıyorum. Onun tadı tuzuyla beraber yaprağımı pişiriyorum. Yapraklarımı güzelce boşluk bırakmadan sıkı sıkı diziyorum. Daha sonra üzerine isterseniz bir limonun tamamını sıkabilirsiniz. İsterseniz yarım limon sıkıp varsa evinizde koruk ekşisi ekleyebilirsiniz. Ben 2-3 yemek kaşığı da koruk ekşisi ilave ediyorum. Koruk ekşisini yazdan hazırlamıştım. Tariflerim arasında onu da izleyebilirsiniz nasıl hazırlandığını merak ediyorsanız. Daha sonra suyumu ilave ediyorum. Suyumu ilave ederken bütün yaprakların üzerinden bir parmak daha yukarıda olmasını istiyorum. Bunun için biraz döküp suyun aralardan aşağı inmesini bekleyip tam emin olmak istiyorum suyumun seviyesinden. Bakın baloncuklar çıkarak su tabana çöküyor. Biraz daha su döküyorum. İyice bir parmak üzerine çıkardıktan sonra benim suyum hazır. Bolca da zeytinyağımızı döktükten sonra artık yaprak sarmamız pişmeye hazır.
Dilerseniz aynı şekilde düdüklü tencereye koyup orada da pişirebilirsiniz. Yine kısık ateşte 45-50 dakika kadar. Ben şimdi tenceremi ocağıma alıyorum. Üzerine kapağını kapatıp kısık ateşte ilk önce kaynayana kadar yüksek ateşte, daha sonra kısık ateşte pişene kadar yaklaşık bir saat pişireceğim. Bu aşamalarda tadına bakıp yaprağınız sertse, pişmemiş gibi ise tekrar sıcak su ilave ederek pişirmeye bırakabilirsiniz. Bu konuda hiç tedirgin olmayın. Pişene kadar, yumuşayana kadar, çünkü yaprakların cinsi değişebiliyor. Pişirebilirsiniz tekrar tekrar sıcak su eklemek kaydıyla. Artık benim yaprağım pişti. Gayet de çok güzel oldu. Böyle biraz kendi sıcaklığında bırakıp hemen servis tabağıma alacağım. Çok garantili bir tarif. Eğer ilk defa yapacaksanız ya da kendi tarifinizden emin olamıyorsanız muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle genç kızlar, yeni gelinler, daha önce kendi başına yaprak içi hazırlamayıp sarmamışlar muhakkak denemeli. Umarım videom sizin için faydalı ve yeterli olmuştur. Beğenip abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere.